Koş koş loot'a koş.
Let me loot them, please. Do not steal the loot.
Ha, loot'u çalma diyor. Piçe bak.
İçeride öldürdü o zaman. İçeri koştuğuna göre.
Oo, anasını bilirsin.
No! What the fuck? Dude?
<laughs> Su kabiliyet.
<laughs>
İkisi de mi içeride ölmüş lan?
Gel gel koş. Loot'a gel loot'a koş. Diğer loot'u ne yaptı?
Oo, yirmi beş bin parası varmış. Niye almadınız ya amına?
Adam söverken unuttum ya.
Who, who stole the gun?
Yere de elli beş tane şey atmış.
Which one? It's a green or blue? Blue. Blue. Fuck, fuck you, motherfucker.
Ne diyor la bu?
You don't do anything and you steal the loot. Fuck you, pussies.
<laughs> Duyuyor mu?
Pusi musi yapıştırıyor amına koyayım.
Adamı kudurttum amına. Adamı iyi kudurttum ha.
Ne yaptın adama amına?
Silah çaldım.
Harbi mi?
Adam öldürdü ya. Silahı ben aldım.
Çok iyi.
iki yüz otuz dört binlik silah vardı.
Of çok iyi.
Ona çıldırıyor.
Ya ya darbe oldu amına koyayım.
Yeah, yeah, you are.
<laughs>
You're bad.